Evet, karmadan gelen bolluk bereket blokajını dönüştürme meditasyonuna başlıyoruz. Karmadan getirdiğimiz maddi bolluk bereket blokajını kaldırmaya niyet edelim öncelikle. Eğer yere basıyorsa, yani ayaklarımız koltuktan sarkıyorsa yere sağlam basmalı veya bağdaş kurup oturalım. Omurgamız dik olsun. Enerji akışı güzel. Hissetmeye çalışın öncelikle. Akış başlasın. Derin derin nefes alıp verin. Burnunuzdan alıp burnunuzdan vereceksiniz. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Ve ayaklarınızı, özellikle topuklarınızı hissedin. Kendinizi toprak bir yolda, ayakları çıplak bir şekilde yürüyormuş gibi imgeleyerek geldiğinizi hissedeceksiniz. Şimdi burnunuza çok güzel derin bir nefes alıyorsunuz. Nefesin ayak topuklarınızdan yukarı çıktığını ve o toprağın güzel kokusunu hissedin. Toprakta çıplak ayaklarla yürümeye devam edin. Yürümeye devam edin. Nefes al, nefes ver. Her nefes alıp verdiğinde rahatladığını, gevşediğini, sakinleştiğini hisset. Nefes alıp vermeye devam et. Nefes al, nefes ver. Şimdi iyice kendine odaklanmanı istiyorum. Bütün bedenine odaklanıyorsun ve toprağa bağlı bir şekilde duruyorsun. Karşında bir ateş çemberi var ve ateşi görüyorsun. Ve ateşin etrafından toplanan insanların silüetlerini görüyorsun.
Biri sağ tarafta, diğeri sol tarafta duruyorlar. Bir sürü silüet var. Ateşin etrafında toplanmış durumdalar. Hem sağında hem solunda. İyice odaklan, odaklan. Ateşi hisset. Karşıdan o ateşi görüyorsun. Şimdi kendinden ateşin etrafındaki o insanlara, silüetlere doğru enerji bağları çıkmaya başlayacak. Sadece izin ver ve benimle birlikte niyet et. Karmadan getirdiğim her türlü bolluk, bereket blokajını şimdi şu anda ve tüm boyutlarda, tüm zamanlarda iptal ediyorum. Ve şu anda enerji bağlarımı görmeye niyet ediyorum. İzin ver, izin ver. Bakalım bedeninin çeşitli yerlerinden karşıdaki ateş çemberinin karşısındaki insanlara doğru, gördüğün silüetlere doğru enerji bağlarının gittiğini görebilirsin. Bak bakalım şimdi. Enerji bağlarını görenler eline altın bir kılıç alsın ve bütün bağları kessin. Ve keserken de tüm bağlarımdan özgürleşmeye niyet ediyorum. Şimdi şu anda tüm boyutlarda ve tüm zamanlarda tüm bağlarımdan özgürleşmeye niyet ediyorum. Eğer hiçbir enerji bağı görmüyorsanız o zaman tam kök çakranın olduğu yerden, göbek deliğimizin olduğu yerden, tam kuyruk sokumunun bittiği noktadan düşünebilirsiniz. O bölgede şu anda enerji akışı varmış gibi kesebilirsiniz.
Ve keserken de yine şimdi şu anda tüm boyutlarda, tüm zamanlarda, tüm mekanlarda bolluk bereket blokajımla ilgili karmadan getirdiğim ne varsa hepsinden özgürleşmeye niyet ediyorum. Tüm bolluk bereket blokajlarını şimdi şu anda, tüm zamanlarda ve tüm boyutlarda, tüm mekanlarda kaldırıyorum. Tüm anlaşmaları iptal ediyorum. Hepsini bir daha geri gelmemek üzere kaynağına geri gönderiyorum. Tekrar tekrar bakın. Bakalım başka bir bağınız geliyor mu? Ve yürümeye devam edin şimdi. Tekrar bu ateşin başına gidin. Ateşin sol tarafındakiler anne ve annenizin ataları. Sol tarafa bakarak annemden ve annemin yedi soy atasından getirdiğim, bildiğim bilmediğim tüm maddi bolluk bereket blokajını, kıtlık bilincini, bütün sözleşmeleri, büyüleri, her ne getirdiysem, yoksulluk yeminlerimi şimdi burada tüm boyutlarda, tüm zamanlarda, tüm mekanlarda iptal ediyorum. Şimdi o yedi soy atamızın tek tek ışık olarak yukarıya doğru çıktığını görün. Hepsinin varlığını onurlandırın. Hepsine şükranlarınızı sunun. Ve sağ tarafa dönün. Babanız ve babanızın yedi soy atasına da şimdi şu anda, tüm zamanlarda, tüm boyutlarda, tüm mekanlarda babamdan ve babamın yedi soy atasından getirdiğim tüm kıtlık bilincimi, yoksulluk yeminimi, ahları, veballeri, anlaşmaları, büyüleri, bildiğim bilmediğim tüm maddi bolluk bereket blokajlarını şimdi şu anda tüm boyutlarda, tüm zamanlarda, tüm mekanlarda iptal ediyorum.
Şimdi sağ tarafımızdaki atalarımıza da şükranlarımızı iletelim. Onların varlığını onurlandırdığınızı söyleyin onlara. Bırakın onlar da ışık olup gökyüzüne yükselsinler. Ve şimdi ateşe bakın ve ellerinizi kendinize doğru çevirin. Ellerinizde herhangi bir kağıt, bir anlaşma varsa, bir sözleşme varsa hepsini ateşe atın. Bolluk bereket blokajı ile ilgili karmadan getirdiğiniz bir anlaşmanız varsa ellerinizde olmasına ve onu görmeye niyet edin. Ve onları da ateşe bırakın. Şimdi bu ateşin mavi bir ışığa döndüğünü ve yukarıya doğru gittiğini görün artık. Bir ateş kalmayana şimdi kendinize teşekkür edin. Hiçbir şekilde ateş kalmasın. Hepsi yukarıya gitsin. Siz kendinize teşekkür edin. Bu bilinçte olduğunuz için ve bunun sadece sizden kaynaklandığını, bundan %100 sorumlu olduğunuzu bilerek her türlü bildiğim bilmediğim kıtlık bilinci, bolluk bereket blokajı için çok özür dilerim. Tekrarlayın. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Tekrarlayın. Her türlü bildiğim bilmediğim kıtlık bilinci, bolluk bereket blokajı için çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Tekrarlayın. Her türlü bildiğim bilmediğim kıtlık bilinci, bolluk bereket blokajı için çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Çok özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Şimdi derin bir nefes alıp verelim. Yavaş yavaş ellerimizi, ayaklarımızı oynatalım. Bulunduğumuz mekana geri gelelim. Şifa oldu, oldu ve oldu.